Merhaba. Bugün size masal anlatmadan önce bazı arkadaşlarımdan bana gelen selamları aldığımı söylemek istiyorum. Teşekkür ederim. Esra'cığım, Dilek'ciğim, Derya'cığım çok teşekkür ederim. Mert, Doruk, ondan sonra Yağız'la Yiğit, Hakan, Besim, hepinize çok teşekkür ederim. Selamlarınız geliyor. Benden de size gelsin. Şimdi hazırsanız masalımıza başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Buradan çok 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 uzaklarda ya da bu sefer buradan çok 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 uzaklarda bir çiftlikte ördek ailesi yaşarmış. Anne ördek kuluçkaya yatmış. Yedi tane yumurtasını bekliyormuş. Günler geçmiş, bir gün çıtırt diye bir ses gelmiş. Anne ördek heyecanla kuluçkanın üstünden inmiş. Bir bakmış, yumurtalar teker teker çatlamaya başlamış. Altı tane küçük ördek yavrusu yumurtalardan çıkmış ve birbirlerine sarılmaya başlamışlar. Sonra koşarak annelerinin yanına gitmişler. Annelerine sarılmışlar. Anne ördek çok mutlu olmuş. Sonra kafayı bir çevirmiş. Aa, orada bir tane en büyük yumurta hala çatlamamış. Ama bu arada yeni gelen altı kardeş birbirleriyle anlaşmaya başlamışlar bile. Hatta şarkılar söyleyip yedinci kardeşlerinin gelmesi için onu cesaretlendirmeye başlamışlar. Lay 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 lay. Ördeğiz biz. Lay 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 lay. Haydi kardeşimiz gel. Lay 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 lay. Hey lay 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 lay. Yedinci kardeşimiz geliyor da geliyor. Lay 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 lay. Hey derken birdenbire yedinci ördek çıtır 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 diye yumurtadan çıkıvermiş. Şaşkın şaşkın etrafına bakıyormuş. Halay çeken ördekleri görünce onlara şöyle bir bakmış. Yedi ördek birdenbire diye kalmışlar. Anne ördek de yeni doğan bebeğe bakıyormuş. Herkes birbirini gördüğü için çok çok şaşkınmış çünkü bizim yeni doğan ördek daha önce doğan çocuklara hiç benzemiyormuş. Ee, biraz daha böyle siyah ve gri tüyleri olan yeni doğan bebeklerden de biraz daha büyükçe bir ördekmiş. Etrafına bakınırken kardeşlerden bir tanesi, "Bu ne? Bu ne çirkin bir şey!" <laughs> Anne bu ne ya? Annesi, şşt, çok ayıp, o sizin kardeşiniz. Diğer ördekler de kardeşleriyle dalga geçmeye başlamışlar. Çirkin, çirkin, çirkin ördek yavrusu, çirkinsin sen, çirkinsin. Herkes böyle, yani altı kardeşi birden böyle çirkin çirkin diye bağırınca bizim minik e, biraz değişik renkli olan ördek çok üzülmüş. Kafasını önüne eğmiş. Aradan günler geçmiş. Diğer ördekler bizim çirkin ördek yavrusuyla oynamak istemiyormuş. Hatta e, bir gün bir tane kardeşi karşısına geçip "Öf, sen çok çirkinsin. Yani o kadar çirkinsin ki senden utanıyoruz. Git buradan. Senin gibi kardeş istemiyoruz. Çirkin, çirkin. Ay ben çok güzelim baksana. Ne güzel gözlerim var. Bence ben çok güzelim ama sen çok çirkinsin. Eee, çirkin ördek yavrusu." Çirkin ördek yavrusu o kadar üzülmüş ki bir gece herkes uyuduktan sonra şarkı söylemeye başlamış. Çirkinim, çok çirkinim, yok ki benim hiç sevenim. Çirkinim, çok çirkinim, yok mu beni hiç sevenim. Annem ve kardeşlerim çok güzeller. Ama ben çirkinim, çok çirkinim. Yok ki beni hiç sevenim. Böyle şarkı söylerken annesi usulca arkasından yaklaşmış. Küçük ördek yavrusunu almış. Bir tanem, sen çirkin değilsin. Sadece farklısın. Evet, kardeşlerinden biraz daha irisin. Tüylerinin rengi biraz daha farklı. Ama sen asla çirkin değilsin. Ve ben seni çok seviyorum canım yavrum benim demiş ve diye küçük çirkin ördek yavrusunu öpüp yatağına yatırmış. Çirkin ördek yavrusu sabah çok mutlu uyanmış çünkü annesi ona çok güzel şeyler söylemiş. E, koştura koştura köpeğin yanına gitmiş. Köpek kardeş, köpek kardeş beraber oynayalım mı? Köpek,
Vuf! Vuf vuf! O kadar çirkinsin ki. Vuf! Seninle hayatta da oyun oynamam. Git buradan.
Çirkin ördek yavrusu dudağını düşürmüş, yürümeye başlamış. Ha, yolda tavuğu görünce, aa tavuk abla, tavuk abla beraber oynayalım mı? Tavuk çirkin ördek yavrusunu görüp, bak, ay ay çocuğum öyle çirkinsin, öyle çirkinsin ki inan ben bile senden daha güzelim. Ay evlerden ırak.
Çirkin ördek yavrusu tekrar kafasını önüne eğmiş. Kardeşlerinin yanına doğru giderken kardeşlerinden bir tanesi, ay geliyor bu, geliyor, bakmayın, bakmayın, öbür tarafa bakın, hiçbir şey yokmuş gibi davranın. Hepsi çirkin ördek yavrusunu dışlıyormuş. Gece herkes uyurken bir plan yapmış. Madem beni kimse sevmiyor, madem beni kimse istemiyor, ben de giderim o zaman buradan demiş. Sabah herkes uyurken daha horoz bile kalkmadan önce yola koyulmuş. Kendi gölünü geçmiş, biraz ilerlemiş, ileride başka bir göl görmüş. O göle giderken etraftaki bütün hayvanlara, affedersiniz, benim gibi bir ördek gördünüz mü buralarda diye soruyormuş. Ve bütün hayvanlar, ı-ı, sana benzeyen bir şey hiç görmedik deyip usulca çirkin ördek yavrusunun yanından uzaklaşıyorlarmış. Çirkin ördek yavrusu yeni bir göl bulunca koşarak göldeki kazların yanına gitmiş. Merhaba, merhaba, hiç benim gibi bir ördek gördünüz mü acaba? Kazlar çirkin ördek yavrusunu görünce,
Yok, senin gibisini ilk defa görüyoruz. Hakikaten yani bir ilginçmişsin. Ama buradan hemen gitmen lazım. Çünkü avcılık sezonu açıldı ve bütün her yerde avcılar var. Senin gibi çirkin ve küçük bir ördek yavrusu için burası çok tehlikeli olabilir. Hadi sen buradan git.
Çirkin ördek yavrusu, avcılık sezonu mu? O ne acaba? Derken birdenbire bir, böyle dıkşın dıkşın diye sesler duymaya başlamış ve çok korkup hızlıca yürümeye başlamış. Yürümüş, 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 yürümüş. Bir başka göle varmış. Bir bakmış, bu gölde hiç kimse yok. Hiç kimse yok. O zaman bu gölde ben tek başıma yaşarım. Hiç kimseyle de konuşmam. Ömrümün sonuna kadar burada mutlu mesut yaşayabilirim ben deyip gölün içinde yüzmeye başlamış. Aradan günler geçmiş, aylar geçmiş. Bir gün gökyüzüne bakarken ah, kocaman bembeyaz kanatları olan, ince uzun boyunlu, bembeyaz kuşlar görmüş. Keşke demiş, keşke ben de onlar kadar güzel olabilsem. Of deyip sudaki yansımasını görüp ne kadar çirkinim diye düşünmüş. Yüzmeye devam etmiş. Aradan aylar geçmiş ve kış gelmiş. Küçük çirkin ördek yavrusu ilk defa karla karşılaşmış. Aa, bu ne?
Bu ne? Ha bu ne? Çok güzel deyip her yerde oyunlar oynamaya başlamış. Karlarda yuvarlanmış, burnuna düşen karları diye üfleyerek böyle karların içinde kahkahalar atmış. Ama kar yağınca tabii yemek bulması da zorlaşınca etrafta çok da üşüyerek gezmeye başlamış. Gölden uzaklaşmış, yürümüş yürümüş, çok yorulmuş. Tam böyle dermansız kaldığı bir sırada bir çiftçi bizim çirkin ördek yavrusunu görmüş. Hemen ona acımış, almış çirkin ördek yavrusunu montunun içine koymuş. Beraberce çiftçinin evine doğru gitmişler. Çiftçi bizim çirkin ördek yavrusuna sana iyi olana kadar ben bakacağım, söz veriyorum demiş. Aradan aylar geçmiş, bahar gelmiş, bizim çirkin ördek yavrusu epeyce büyümüş. Çiftçi artık onu kendi doğasına bırakması gerektiğini düşünmüş. Bizim çirkin ördek yavrusunu almış, göle bırakmış. Birbirlerine sarılmışlar, el sallamışlar, çiftçi gitmiş. Çirkin ördek yavrusu aylar sonra tekrar yapayalnız olduğu gölde yüzmeye başlamış. Yüzerken, yüzerken, yüzerken suda bir şey görmüş. Kafasını kaldırıp arkasına bakmış. Acaba suda gördüğü... Aa, kanatlarını açmış. Sudaki yansıma da kanatlarını açmış. Boynunu uzatmış. Sudaki yansıma da boynunu uzatmış. Olamaz. Aman tanrım, bu ben miyim? Ne kadar güzelim. Çirkin ördek yavrusu o gördüğü gökyüzündeki beyaz kuşlar gibiymiş. Gerçekten ben ördek değil miymişim demiş. Tam böyle konuşurken gölün ilerisinde tıpkı kendisi gibi olan kuşların yanına gitmiş. Merhaba, ben, ben ördek, ördek değil miyim acaba diye sormuş. Güzel kuşlar gülmeye başlamış. Sen bir kuğusun. Ördek olur musun hiç? Şu güzelliğine baksana. Ha, evet, ördekler de çok güzel. Onların da kendilerine ait bir güzellikleri var. Ama sen ördek değilsin. Sen bir kuğusun. Bunu sakın unutma. Hadi sen de bize katıl. Bizim çirkin ördek yavrusu kuğu olduğunu anlayınca şarkılar söylemeye başlamış. Güzelim, ben güzelim, ne kadar da yanılmışım.
Güzelim, çok güzelim, ne kadar da yanılmışım. O günden sonra bizim çirkin ördek yavrusu, yani aslında kuğu, eski ailesinin yanına gitmiş. Olan her şeyi anlatmış. Ördek annesiyle birbirlerine sarılmışlar ve bizim güzel kuğu ailesine veda edip kendisi gibi olan kuğularla birlikte göç etmiş. Masalımız da burada bitmiş. Aslında galiba o çirkin dediğimiz, beğenmediğimiz şeyler bizi şaşırtabilir. Yani ön yargılı olmamak gerekiyor sanırım. Bir de bence her şeyin kendine ait bir güzelliği var. Eğer dikkatlice bakarsak her şeyin içinde bir güzellik bulabiliriz. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Aa, geçen masal fotoğraf çekmedi demişsiniz. Toplanın bakalım. Hadi hep beraber. Yalnız bu sefer uzun boylular lütfen yere otursun. Fotoğrafta çıkmıyorsunuz. <laughs>
Tırtıl T V.